Şimdi burada e, hemen kanal kurulumunu göstereyim size arkadaşlar. Yine e, ayarlar simgesine isterseniz kumandadan, isterseniz yukarıdan e, gelerek e, gidebilirsiniz. Ben de kumandadan ayarlar tuşuna basıp sonra OK tuşuna basarak ayarlar bölümüne geliyorum. Hemen buradan birkaç tane e, size ayarı göstereyim. Cihaz adını ayarlayın diyor. Buraya tıklayarak cihaza bir ad verebilirsiniz. Ben şu an direkt seçili olan adı verdim. Hiç uğraşmadım. Şimdi burada kanallar ve girişler diyor arkadaşlar. Bu kanallar ve girişlere tekrar basıyoruz. Bir daha kanallar diyor arkadaşlar. Bir daha kanallar diyoruz. Burada analog, anten, kablolu uydu şeklinde e, bazı şeyler var. Seçenekler var. Uyduyu seçiyoruz. Kanal kurulum modu diyor. Burada kanal kurulum moduna önce geçip bakın. Az önce size demek istediğim burada. Bakın ikisi de şu an boş, seçili değil gördüğünüz gibi. Bundan dolayı zaten diseq ayarlarını yapmaya izin vermiyordu ilk kurulum esnasında. Bu yüzden kurulum bittikten sonra e, yapmayı bu yüzden size göstermek istedim. Burada uydu servis hizmetlerini seçmemiz gerekiyor. Bunu seçmezsek diseq ayarları açılmıyor sistem üzerinden. Bakın şu an seçtim. Bak artık yukarıda gördüğünüz gibi içine nokta koydu. Az önce nokta yoktu. Seçtim. Bir tane geriye geldim arkadaşlar. Bir altta uydu tarama ayarları diyor. Buraya tıkladım. Bakın hemen altta diseq ayarları diye bir yer çıktı. İşte dediğim gibi bu normalde çıkmıyor. Şimdi buraya geldim. Bakın az önce dediğim gibi diseq bir sıfırı açmamız gerekiyor demiştim. diseq bir sıfırı seçtim. Tekrar alta doğru geliyorum. T K G S e, konusu var. T K G S Türksat kanal güncelleme sistemi. Bunu seçmeniz lazım zaten. Otomatik kanal güncelleme çünkü. T K G S'yi seçtim. Bakın şu an hemen altta otomatik olarak Türksat i kırk iki E'yi buldu. Ama henüz direkt şu yukarıdan ileri demiyoruz arkadaşlar. İleri derseniz kanal bulamaz. Alttaki TürkSat'a gelip TürkSat'ı seçiyorum. Aşağı doğru iniyorum. Bakın L N B yapılandırmaları denen bir bölüm var. Buraya giriyorum. Zaten bakın size şunu da göstereyim. Şu an bakın aşağı doğru sinyal kalitesi ve sinyal seviyesi ikisinde de sıfır görünüyor. Şimdi L N B yapılandırmalarına giriyorum. Burada bakın şurada diseq bağlantı noktası diyor arkadaşlar. Buraya geliyorum. diseq A'yı seçiyorum. Az önce demiştim bir sıfırda A'yı seçmemiz gerekiyordu. Bakın seçtim. Şimdi alttaki sinyal kalitesine bakın sıfırdan hemen yüz ve doksan iki, doksan beş, doksan sekiz olarak hemen geldi. Yani artık sinyali aldık. Kablo üzerinden sinyalimiz var. Şimdi bir geri geliyorum.
Bir kez daha geri geliyorum. Şimdi az önceki ileri bölümüne şimdi gidiyorum. Bu ayarı yapmadan önce yapsaydık her ikisi sıfır olduğu için hiçbir kanalı bulmayacaktı. Ama artık sinyalleri aldığımız için şu an ileri diyoruz. Ve şu an kanal aramamız başladı arkadaşlar. T K G S çok hızlı bulur. Yani bakın hemen şu üç beş saniye sürmedi bile. H D mi C D mi diyor. Zaten H D seçeceğiz. Bunu zaten, e, artık herkes H D olarak kanal kullanıyor. Bakın şu an, e, tarama tamamlandı. Toplam on on beş saniye bir şey sordu. Eskisi gibi değil. T K G S çok hızlı. E,
Şirko, sen Turan Şah'la Şehinşah'ı alıp önden gideceksin.
sesini biraz kısalım. Hı. Hemen T K G S mesaj gönderdi. on beş on bir iki bin yirmi üç güncel listesi diye. Bugün ayın, e, on altısı. Tamam dedim. OK tuşuyla. Tekrar OK tuşuna bastım. Son dedim ve şu an tekrar gördüğünüz gibi bakın şurada kanallarımızın hepsi sıralı olarak geldi arkadaşlar. Fazla, e, telife girmemesi için hemen ben normal şeye tekrar dönüyorum, ana ekranımıza.